Bir toplantıydı, sonucu beklenen bir toplantıydı ve karar az önce açıklandı ve Cumhuriyet Halk Partisi Ankara Milletvekili Aylin Nazlıaka C H P'den ihraç edildi. Tedbirli bir ihraç bu ne anlama geliyor?
Bu partide gençlere ve kadınlara yer açacağım.
Milletvekili Necati Yılmaz'ın odasından Atatürk resmini indirdiğini iddia etmişti Aylin Nazlıaka. C H P'den ihraç edildi. C H P'den ihraç edildi.
Kadınlara yer açacağım.
Diyelim bir anlamda e, C H P'ye sert sözlerle eleştiriler var. İstifa ettiğim parti C H P değil, politik bakımdan tutarsız bir yapıdır e, ifadelerine yer verdi.
Bu partide gençlere ve kadınlara yer açacağım.
İzmir Milletvekili Birgül Ayman Güler C H P'de iki kez disipline gönderilmiş bir isimdi.
Derhal burayı terk et kardeşim.
Oy birliğine dönüştürmek için görüşmeler devam ediyor, baskı devam ediyor deniyor. Şuraya bak ya. Bu inanılır gibi değil.
Derhal burayı terk et kardeşim.
C H P Eskişehir Milletvekili Süheyl Batum'la yollarını ayırdı. Oy çokluğuyla alınan karar sekiz saat süren Yüksek Disiplin Kurulu toplantısından çıktı. Batum partiden ihraç edildi.
Ben niçin atılıyorum?
Atın onu dışarı.
C H P'den zehir zemberek bir istifa mektubuyla ayrıldı. Bağımsız Ankara Milletvekili Emine Ülker Tarhan kameralar karşısına bugün geçti.
Bakın, beni bir kez dinlediler. O zaman da yanlış anladılar. O zaman da yanlış anladılar.
Derhal burayı terk et kardeşim.
Kurultayda öfke hezeyanları, masaya vurulan yumruklar.
Derhal burayı terk et kardeşim.
O arada ben o dönemde bir aydınlık, bir ışık aradım inanın. Ve bulunduğum yer adeta bir zindana dönüştü.
Bu partide gençlere ve kadınlara yer açacağım.
Fenerbahçe Kulübü'nü. Maalesef benim partim teslim oldu. Ama M H P ve Fenerbahçe o terör örgütüne teslim olmadı.
Eyvallah.
Eğer olsaydı, eğer eğer ona şey yapmamış olsaydı.
İki.
Derhal burayı terk et kardeşim.
Aman susun, konuşmayın, parti zarar görür diyorlar.
Derhal burayı terk et kardeşim.
Bre adamlar, siz partiyi mi düşünüyorsunuz? Siz kendi koltuklarınızı düşünüyorsunuz. Düşünüyorsunuz.
Derhal burayı terk et kardeşim.
Sizin işiniz rant paylaşmak, belediyelerdeki rantı bölüşmek ve insanları kandırmak. Eğer partiyi düşünseydiniz siz, benim böyle bir şekilde hukuksuz, hukuksuz, adaletsiz bir şekilde ihraç edilmemi bu zamana kadar düşünmezdiniz bile.
Derhal burayı terk et kardeşim.
Baro Başkanı Ümit Kocasakal, Avukat İrem Çiçek ve eski C H P Genel Sekreter Yardımcısı Mehmet Sevigen. İşte bu isimler C N N Türk'te ayrı ayrı tartışma programlarına katıldı.
Derhal burayı terk et kardeşim.
C H P İl Başkanlığı vakit kaybetmeden harekete geçti. Üç isim parti politikalarıyla bağdaşmayan tutum ve davranışlarından dolayı kesin ihraç talebiyle İl Disiplin Kurulu'na sevk edildi.
Ne dediniz Libya meselesiyle ilgili?
Gazi Osman Paşa benim ilçem biliyorsunuz. Libya konusunda yapılan anlaşmayı ben doğru buldum. Çünkü eğer biz o Libya ile anlaşma yapmasaydık orası yol geçen hanına dönerdi. Ve dünyada hiç itibarımız kalmazdı.
Derhal burayı terk et kardeşim.
C H P'de herhangi bir şekilde e, bir görevim yok. yok. Alınan bu karara saygı duymakla birlikte hiçbir şekilde doğru bulmuyorum.
Bu partide gençlere ve kadınlara yer açacak.
Katıldığı bir televizyon programında konuşan Çiçek, ihracın demokratik olmadığını söyledi.
Ahmet Hakan programına katılmam ondan iki hafta önce verilen, yani yurt dışından döndüğüm zaman geleceğim dediğim bir sözdü. Söz. Sözlerimin arkasında dururum. Dolayısıyla yine o sözümün arkasında durdum.
Bu partide gençlere ve kadınlara yer açacak.
Şimdi C, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetiminde yer alan biri bu boykota uyabilir ama bir üyesine karşı sen de buna uyacaksın, uymazsan seni ihraç ederim noktası hiç demokratik bir uygulama değil.
Bu partide gençlere ve kadınlara yer açacak.
Adına onlara vekaleten Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'na aday. Genel Başkanlığı'na aday.
Derhal burayı terk et kardeşim.
Yılmaz.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanı bu konuda yönetim gibi düşünmüyor.
İhraç kararının ardından bir kez daha kameraların karşısına geçti. Disiplin soruşturmasının hukuka uygun olmadığını iddia etti.
Derhal burayı terk et kardeşim.